Önce GATA'daki görevinden alındı, şimdi de tabiplikten el çektirildi. Çok eşliliği savunan, medeni kanunu hedef alan Doktor Ali Edizer, Sağlık Bakanlığı'nın o kararı sonrası yine skandal bir paylaşım yaptı.
Oğlum niye aldatıyorsunuz lan? Allahu Teala size ruhsat vermiş. Aldınız, bir başkasını sevdiniz, onu da alın.
Skandal videolarıyla gündeme gelmiş, GATA Başhekim Yardımcılığı görevinden alınmıştı. Sağlık Bakanlığı son sözünü söyledi. Ali Edizer doktorluk da yapamayacak.
Medeni kanuna zaten mücadele ediyoruz. Yuvanızı niye yıkıyorsunuz ya?
Çok eşliliği savunan, medeni kanunu hedef alan görüntüleri ortaya çıkınca harekete geçmişti bakanlık. GATA'daki görevinden alındıktan sonra kadrosu Güdül Devlet Hastanesi'ne kaydırılmıştı.
yediden yetmişe. on beş Temmuz'da yarım kalmış bir hesabımız vardı diyorlar. Siz bilirsiniz.
Açılan soruşturmanın selameti için Bakan Fahrettin Koca'dan bir hamle daha geldi. Tabiplikten de el çektirildi. Edizer ise hız kesmeyip skandal paylaşımlarına yenilerini ekledi.
Mesleğinin sonlarına doğru gelmiş. Yani emekliyi çoktan hak etmiş. Mecburen çalışan. Bir hekim kardeşiniz olarak, bir yoldaşınız, dava arkadaşınız olarak söylüyorum.
Bizim açıkta olması gereken her şeyimiz açıktaydı zaten. Kapalı olması gereken de bizimle mezara gider. Yaverliğimizin sırları gibi paylaşımını yaptı.
Bana döner derse ki sen Recep Akdağ'la yakın çalıştın. Evet, Recep abimle yakın çalıştım. Özellikle altı yüz altmış üç sayılı kanunda kariyer planlamasının önü kesildiği için bu vebal ona ve bana ait.
Skandal doktorun o iddiasına da eski Sağlık Bakanı'ndan yanıt gecikmedi. Bana sekiz ay süreyle özel kalem müdürlüğü yaptı. Uyum sağlayamayınca ayırdım. Bana Recep abi diyebilecek biri değil. Bu arkadaş anormal dedi Recep Akdağ.
Rabbim bize ve size yardım etsin.
Bu adamı doktorluktan atanları tebrik edelim etmesini ama göreve getirenleri de teşhir edelim. O zaman liyakat, tarikat, hakikat ne varsa ortaya çıkacaktır. Çıksın ki liyakata değil de tarikata dayalı bir örgütlenme devlete daha fazla zarar vermesin bundan sonra.